Fenerbahçe Yorumları kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin gündemdeki anlık haberlerini kaçırmamak ve kanalıma destek olmak için aşağıdan kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler.
Mourinho hafta arasında dörtlü savunmayı da öğrencilerine çalıştırdı. Yani ne demek istiyorum? Szymański'nin sol beke geldiği durumda Yusuf ve Çağlar stoper attı. Djiku'yu sağ bekte de değerlendirebilir. Hal böyle olunca 4-4-2 formasyonuna dönüyor Fenerbahçe ve Dzeko'nun da ilk 11'de En-Nesyri ile beraber ileri uçta oynama ihtimali de var.
Şimdi üçlü defanstan başlayalım.
Kesinlikle.
Neden? Fenerbahçe hem lig hem Avrupa'da son 5-6 maçında üçlü defansla oynadı. 3-4-1-2. 3-4-1-2'nin de biri Tadic'ti, önde Dzeko ve En-Nesyri oldu. İşte sağ tarafta Oğuz oynadı son maçta. Szymański solda. Göbek'te Fred ve Amrabat oynamıştı. Defansı da başlangıç 11'inde Yusuf, Djiku ve Çağlar'dı. Sanki Fenerbahçe bu yokluklardan, sıkıntılardan sevgili Doruk sen de yakından takip ediyorsun. Kanat oyuncularının eksikliğinden dolayı bir üçlü defans kombinasyonuna geçip Hoca da, Mourinho Hoca da bunu deniyor şu anda. Ben bu denemelerin ardından sert bir geçiş, hedef maçı olan bu maçta, Midtjylland maçında sert bir geçişle dörtlü defansa geçeceğini düşünmüyorum. Aslında sertten kastım şu, sezon başında dörtlü oynamıştı ama son 5-6 maçında üçlü oynadıktan sonra bu maça mecburiyetlerden dolayı üçlü defans çıkma ihtimali daha kuvvetli görüyorum. Onu da belirtmekte fayda var.
Maç içinde de evet.
Ama söylediğin güzel bir detay var. 3-4-1-2 oynuyordu. Bahsettiğinde burada şimdi Tadic sol, İrfan Can sağ ve En-Nesyri'nin göbekte oynaması, Dzeko'nun yedekte kalması da sanki bir 3-4-3 formasyonu da bu maçta denenecek gibi de görülüyor.
Evet, evet. Yani her fırsatta Mourinho aslında bunu söylüyor. Ben rakamlara takılmıyorum. Oyun içinde dönüşümlü olarak oyuncularımın her formasyona hazırlıklı olmasını istiyorum diyor.
Evet. Mesela bunun tipik örneği Göztepe maçında 3-4-1-2 idi ama ikinci yarı başlarken biraz daha 4-4-2 gibi oldu ama biz Oğuz'u nerede gördük?
Evet.
Hep önde gördük. Sanki 4-4-2 gibi 46.
Evet.
dakikaya başlarken görüntü vardı ama oyun içerisinde evrildi. Oğuz yine öne çıktı. Yine üçlü kalır gibi oldu ve Oğuz da öne çıkmanın avantajını attığı golle bindirme yapıp ortaları da göstermiş oldu.
Evet. Geride dörtlü diziliş de olabiliyor ama 4-2-4 de olabiliyor mesela maçın içinde. Yani 4 forvet gibi de olabiliyor bazen.
Evet, ön bölgedeki o iki forvetin destekçisi olarak sağ ve sol tarafta kanat oyuncuları da desteğini yapabiliyor.
Evet.
Oyun içerisinde dediği gibi Mourinho'nun rakamlara takılmamak gerekiyor. Oyun içerisindeki hikaye ve değişkenlere göre değişebilir. Ama sonuç itibariyle biraz daha hani böyle oyuna 0. dakikada başladığında 3-4-3 gibi, 3-4-1-2 gibi artık birini bir konusunda hani çok emin değiliz belki ama sonuç itibariyle 3-4-3'e daha yakınım. Ben de onu belirtmekte fayda olduğunu düşünüyorum.
Puan durumuyla ilgili de konuşalım.
Onunla konuşalım çünkü çok fazla kombinasyon var.
Çok çok kritik.
<laughs>
Zaten ilk haftadan bu yana biz bağlantılarımızda hep bunu konuşuyoruz.
Evet. Gel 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 8. maça geldik oraya.
Geldik. Yani dediğimiz çıktı.
O puana ve o gole geldik yani, evet.
Evet, kesinlikle gol sayısı çok önemli.
Evet.
Çünkü tüm takımların puanları birbirine yakın. Fenerbahçe şu anda 23. sırada. 9 puanı bulunuyor. Midtjylland da 19. sırada.
Ev sahibi ekibinde 10 puanı var.
Evet.
Onlar için aslında biraz daha rahat bir durumdan bahsedebiliriz. Fenerbahçe buradan 1 puanla ayrılırsa diğer maçların skorlarına bakacak Fenerbahçe.
Evet.
Kazanması durumunda yani %99 diyebiliriz. Kazanması durumunda yani kesin diyelim o zaman.
Hayır, kesin. Kesin %100 yani.
Evet, ilk 24'te olacak Fenerbahçe kazanması halinde.
Evet, kesinlikle. Ya kazanması halinde onu geçebilecek başka takım yok.
Evet, o yüzden de umuyoruz ki 3 puan alacağız ama 1 puan almamız durumunda da diğer maçlar çok önemli.
O kesin. Kesinlikle şöyle, dün Thomas Berk'e de bu soru soruldu. Hani size 1 puan yetiyor mu, 10 puandasınız diye sorduk, soruldu. O da dedi ki bize 1 puan yetiyor, Fenerbahçe'ye de yetebilir. İki takım da berabere kalarak da aslında ilk 24'e kalabilir gibi bir cümlesi var. Onu Foti'ye de akşam saatlerinde sorduk. O hani o kombinasyonun içerisinde olabileceğini, beraberliğine yetebileceğini söyledi. Ama biz galibiyet için geldik buraya da kazanarak başka hesaplara kalmak istemiyoruz dedi. Aslında sevgili Doruk, Fenerbahçe yenilse dahi çıkabilir. Yenilse dahi 9 puanda olduğunda da çıkabilir. Şimdi Fenerbahçe'yi tehdit eden 6 takım var. Yani Maccabi Tel Aviv 6 puanda, Hoffenheim 6 puanda, Braga 7 puanda, Twente 7 puanda, Porto 8 puanda, Beşiktaş 9 puanda. Bunlar Fenerbahçe'nin altındaki 6 takım. Bunlar tehdit unsuru. Ama şöyle bir avantaj var. Bu 6 takımın 4'ü birbiriyle oynuyor. Yani iki takım birbiriyle oynayacak. Maccabi ile Porto, Twente ile Beşiktaş. Dolayısıyla aslında iki takım çıkamayacak Fenerbahçe'nin üstünde. Çıkamayabilir. 4 takım aslında bir tehdit unsuru. Ama şöyle bir durum var. Fenerbahçe iki takıma geçilirse, altındaki iki takıma geçilirse devre dışı kalacak. O yüzden aslında diyeceksin ki 9 puanla yenildiğinde nasıl olacak? Şöyle olabilir. Porto yenemezse, Braga, Lazio yenemezse, Twente Beşiktaş beraber, Twente Beşiktaş'tan biri geçecek diyelim, beraber kalsa ya da yense bir opsiyon burada kullanılıyor. Hoffenheim'da Anderlecht'i yenemezse Fenerbahçe 9 puanda kalsa dahi bir takım geçmiş olacak. Twente Beşiktaş maçının berabere ya da galibi geçmiş olacak. O anlamda diğer 4 maçta çok önemli. Ama bu hesaplar artık böyle o olacak, bu olacak, şu olacak, şu olacak. O hesaba kalmadan en az bir puan alıp 10 yapıp bu geçecek takım ihtimalini azaltmak, galibiyet alıp 12 puan yapıp hiçbir hesaba gerek kalmadan da 12 puanla da ilk 20 içerisinde yer alma ihtimali de var.
Bu evet. Bu hesaplara göre aslında Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın galibiyeti muhteşem bir senaryo olur bizim için.
Tabii tabii. Yani Fenerbahçe ve Beşiktaş yendiği takdirde diğer maçların hiçbir hesabı olmadan kendisini zaten bu iki takımımız 20-21.
Alt sıralar için.
sıraya atabilir diye bekliyoruz.
Galatasaray da çok önemli bir mücadele çıkacak. Tüm temsilcilerimiz bugün umarım kazanır ki hiç hesaba kitaba gerek kalmadan, değil mi?
Evet. Aynen.
Rahat rahat maçları izleriz biz de.
Yani 3 takımımız da kazanırsa hedeflerine ulaşacak. Fenerbahçe, Beşiktaş 24 yapacak. Galatasaray da ilk 8 yapacak. Galibiyet halinde hiçbir hesaba gerek kalmayacak. Ama dediğim gibi yani beraberlik ve yenilgi halinde bile takımlarımızın şansı var. Fenerbahçe üzerinde konuşuyoruz. Fenerbahçe'nin şansı var. Ama sonuç itibariyle en az bir puanın mutlak alınması gereken bir maç olduğunu düşünüyorum. Yani